Arkadaşlar açıklamada ve başa tutturulmuş yorumlarda yeni açmış olduğum bir tane P U B G Mobile kanalı var. Her gün saat on sekiz sıfır sıfırda yepyeni bir gameplay e, videosu gelecek. Gameplay izlemek isteyen arkadaşlar da o kanala abone olursa çok çok mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Sesim geliyor mu Matruşka?
Geliyor.
İsmin ne senin Matruşka?
Ama emülatör istemiyorum İbo.
Ya istemiyor mu? Allah. Valla benim şey ama ya e, bir el oynasam olur mu Matruşka? Sabah silah gece bıçak, sabah silah gece bıçak. Dur beni takip et de atlayalım. İstediğin bir yer var mı?
<clears throat> Neyse falan istiyorum.
Dur, dur orada ölürüz dur. Ben seni şimdi geleneksel oyun taşıma mekanıma götüreceğim ve e, seni bu oyunda birinci yapacağım. Sen Türkiye'de mi yaşıyorsun?
انزلوا بوشينكي يا اخوات الشرموطه حاويات،
Evet.
Aha.
انزلوا انزلوا حاويات يا اخوات العاهره.
Aha dur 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 dur. Arabik, Arabik, yallah habibi. Eee kami kam kam poşinke.
School, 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 Pochinki, Pochinki, school, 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 Pochinki.
Poşinke poşinke. No no school. No school kam poşinke. Kam poşinke you headshot. Headshot ta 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 ta. Çift silah.
Headshot, صارت da
He he ye ye ye.
I'm coming down.
Şimdi. Şimdi Matruşka bu bir taktik. Ben bunları Poşinki'ye çağırdım. Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Ha, ben bunları Poşinki'ye çağırdım. Bu bir taktik. Şimdi bunlar Poşinki'ye gidecek. Biz burada burayı lootlayacağız. Böyle Arapları hep kandırıyorum ben.
Herkes senin kadar zeki ya.
Ya ben zekiyim de yani pek zekiliğim, zekiliğimle övünmüyorum ya. Hani arkadaşlarım falan da zeki olduğumu söyler.
Nasıl bu kadar zeki olabiliyorsun?
Ha?
Peki bu kadar zeki olmak için ekstra bir şey yapıyor musun?
Ya ben doğuştan zekiyim ya. Ekstra bir şey yapmıyorum.
Hmm, Allah vergisi yani.
Tabi tabi Allah öyle yaratmış. Ben ilkokulda, ortaokulda falan filan <clears throat> sürekli onur belgesi alırdım. Özellikle lisede e, dört sene boyunca onu, hatta ben lise birden lise üçe geçtim direkt. Öyle bir şeyim de var benim.
Hmm, anlıyorum.
<clears throat> Yani liseyi üç senede bitirdim ben.
Beş.
Ne beş ya? Allah.
Beş.
Ya bir sus ya, Allah Allah.
Beş.
Arkadaşıma bak.
Beraber beş sene okuduk. Beş.
Ya yürü git, ben niye hatırlamıyorum?
Beş.
Allah Allah.
Sınıfta kaldık dokuzuncu.
Yalan atıyor ya. Kıskanıyor da beni kendisi.
Vallahi beş.
Ya ne yemin etme ya, bir git ya. <laughs>
Ya belki hoca bu başarıyı diğer öğrencilere göstermek için bir seneden bırakmışlardır seni.
Ya Kur'an çarpsın beş.
Oh, yok ben kalmadım ya, arkadaşım yalan atıyor. Sen bir şey soracağım. Okuyor mu, ne yapıyorsun?
Ben tasarım yapıyorum, stilistim.
Ha, tasarım yapıyorsun. Ne tasarımı?
Stilist olduğuma göre sence ne olabilir?
Ha.
Kıyafet tasarlıyorum.
Kıyafet tasarlıyormuş. Ben de ben de kıyafet bu arada çok severim.
Biz de
Giymeyi, kuşanmayı çok severim yani.
biz de şey yapıyoruz biz.
He.
Video tasarlıyoruz.
Biz de video falan tasarlıyoruz aynen. Ee, ben <clears throat> bir zamanlar Enes Batur'un montajcısıydım da çıktım ya. Az para veriyordu. Öyle işte. Arkadaşım da resim mesim falan filan. Biraz karışık bizim işler. Sen kaç yaşındasın da tasarım yapıyorsun?
on dokuz yaşındayım.
Annen Rus, baban Türk. Şey nereli baban?
<laughs> Rizeli.
Rizeli mi?
Evet.
Nerede yaşıyordunuz ya? Unuttum ya da söylememiş de olabilirsin.
İstanbul'da yaşıyorum.
Arkadaşlar kız tavlama sözleri sözcük.
Peki şarkı söylüyor musun?
Kız da aa şarkı söylüyor musun dedi. Tam yerimden vurdu, dur. Efendim şarkı mı söylüyor muyum?
Evet.
Tabii ben çok güzel şarkılar söylerim. Sen ne diyorsun?
Benim için de söyler misin?
Hmm, ne söyleyeyim senin için?
Ne istersen.
Öldüm.
Bekliyorum.
Göremedi gözleri belki de kördü. Geceleri deliye mi döndüm sön. Ben ölsem, ölsem, ölsem. Öleceğim galiba. Öldüm. Gö öldürdüm. Böyle böyle bir şarkı.
Ölüyorum.
Yok yok.
Ölüyorum.
Nasıl ölüyorsun? Dur. Geliyorum.
Ah, ölmüyorum.
Zaten
Nasıl güzel söyledim mi?
Teşekkür ederim. Benim için söylediğin için ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Ne demek, ben sen iste ben sabaha kadar söylerim sana şarkı. Beğenmiş. Oğlum sen kıskanıyorsun beni Eray.
ne kıskanacağım lan? Ajdar dinlerim ne sen dinlemem.
Arkadaşımın kusuruna bak.
Sesin güzel olup olmaması önemli değil. Benim için söylediğin benim olmam için önemli.
Aynen. Aynen çok haklısın.
O yüzden teşekkür ederim.
Ne demek, rica ederim. Senin ismi neydi Matruşka?
Benim adım Matruşka.
Ya ge- gerçek ismini soruyorum ya. Yalan söyleme şimdi.
Gerçekten Matruşka.
Yemin iç.
Nasıl yani? Buna inanmak için yemin etmem gerekiyor mu?
Yani yani ama ne bileyim yani.
Mat Matruşka bebekler vardı ya, oradan mı geliyormuş?
Matruşkaymış kızın ismi.
Evet. Çünkü babam tırcıydı.
Yalan.
Babası tırcıymış.
Annemle Rusya'da uluslararası işte tır şoförüydü. Rusya'ya geldiğinde annemle tanışıyorlar ve <clears throat> bunun için de Rus,
Baban baban tırcı, baban tırla Rusya'ya gidiyor. Rusya'dan kızla mı evleniyor?
evet tanışıyorlar. Sürekli gittiği için zaten.
Rusya'ya gidip geliyor mu hiç Matruşka?
Hiç gitmedim.
Hiç mi gitmedin?
Hep buradayız.
Ama ben senin isminin Matruşka olduğuna inanmıyorum ya.
Ya inandırmak zorunda değil.
İsmi nereden geliyor?
Sen de inanmak zorunda değilsin. Kimse inanmıyor. Yani inandırmak zorunda değilim. İnandırma çabasına da girmiyorum ama.
Evet evet çok doğrusun ya öyle. Ta ya ben inandım ya, ben inandım. Ki isminin Matruşka olduğuna.
Neye? Niye oğlum, olamaz mı?
Doğru olabilir oğlum. Yok oğlum inanmadım ya.
Araban yoksa alayım seni.
Yalan sıçıyor ya. Vallahi yalan sıçıyordur. He bir Rusça bir şeyler desene bana, merak ettim.
Ya yok hayır. Hiç öyle bir gayem olmadı.
Konuşamıyormuş. Niye konuşamıyorsun peki? Annen Rus sonuçta, illa bir iki üç kelime biliyordur yani.
Yani genelde bilindik şeyler.
Yok bilmiyormuş. Ben bile biliyorum Rusça, Rus olmama, olmamama rağmen.
Bu senin tercihin.
He, ama yani biliyorum yani. Sen nasıl bilmiyorsun? Annen Rus bir de. Allah Allah, enteresan. Sanki sanki beni kandırıyorsun gibi sanki ya. Benim bütün hayallerim sanki suya düşecekmiş gibi Matruşka.
Seni neden kandırayım? Tanıma, tanımadığım bir insanı kandırıp elime ne geçecek?
Çok çok haklısın ama yani olabilir yani. Belki insanlara yalan atmayı belki seviyorsundur. Belki sen de benim gibi yalancının tekisindir.
<clears throat> Hayatında çok mu yalan söyleyen oldu sana?
Ben ne alakalı? Yo, bana çok yalan söyleyen oldu. Evet, benim e, hayatım yalanlar, beni herkes, benim mesela bir tane sevgilim vardı, bana diyordu ki seni çok seviyorum, seni çok seviyorum diyordu.
Sen
Üç erkekle aldattı beni mesela.
senin güven kaybın yüzünden beni suçlayamazsın.
Evet, benim güven,
Araba geldi.
benim sevgilim çok yalancı.
<laughs> Ezdi beni. Senin hiç sevgilin oldu mu?
Oldu.
Ne oldu peki? Ayrıldınız mı?
Evet. Olmadı.
Olmadı mı? Sadece bir tane mi oldu bugüne kadar?
Hayır.
Tövbe tövbe ya. Ya oğlum bu YouTube'un. La oğlum benim nasıl bir kitlem var. Ya oğlum ya. Allah'tan Berk banladı ya. Lan oğlum lan.
Kalacak mısın işte bebeğim?
Ne oldu lan?
Ha?
Ne oldu?
Kızın sesiyle otuz bir çek. Ya oğlum. Şey sormuştum sana. Sana hiç bugüne kadar e, oyunda yavşayan oldu mu?
Evet, genellikle oluyor.
Tepkin ne onlara karşı?
Efendim? Var mı evde?
Dur sana arkadaşım bir şey diyecek. Ben utandım. Dur kulaklı arkadaşıma.
Ne diyecek? Ben
Ha benzin yok mu? Dur. Şöyle ben koşayım Eray. Ah. Eray.
Hı.
<clears throat>
Sesim geliyor mu?
geliyor evet.
Ee, İbo sana aşık olmuş da utandı.
<laughs> Oha bu.
Utandı, utandı söyleyemedi. Biraz böyle şey, durmadan hani her gördüğü kişiye aşık olan tiplerden biri. Ama çok, ama ciddi olmasa bu kadar <laughs> utanmazdı yani.
Yalan atma ya.
Demek ki şeyler
İbrahim, demek herkese aşık oluyorsun.
herkese aşık oluyor ama ciddi olduklarında böyle utanıyor.
Ya ne herkes
Yani sana ciddi düşünüyor olabilir. O yüzden utandı, konuşamıyor şu an.
Beni daha tanımıyorsun ama.
Tanıması önemli değil ki. Yeter.
Peki bir saniye hemen geleceğim. Sesi kapatıyorum.
Tamam.
Üzerine bir şey konuşacağım da.
Tamam.
Ne dedi benim hakkımda?
Hı?
Ne dedi benim hakkımda? Öyle mi dedi?
Hı hı.
Sen niye herkese aşık oluyor dedin?
Öylesin.
Ama oğlum kızı nasıl öyle dersen.
Ama düzelttim oğlum, ben çevirdim laf manyak. O sana şu an yandı, bitti, kül oldu.
He. Yemese.
Tabii.
Vallahi mi diyorsun? İyi. O zaman sevgili olur.
Burada drop var.
Nerede drop var?
Çıktı niye? Daha yeni yemek yedim.
Şey arka, ar, arkadaşım sana ne dedi ya, ben an, duymadım.
Hiç duymadın değil mi?
Ya o biraz yalan attı da benim hakkımda. İnandın mı sen?
Bana aşık olmuşsun.
A, yani aşık olmuş olabilirim ama o diğer dedikleri yalandı.
Hmm.
Evet yalan.
Peki <clears throat> aşık olduğun doğrusunu söyleyen bir insan neden ekstradan bir yalan söylesin?
Efendim?
Aşık olduğun doğru ama neden ekstradan araya bir yalan katsın? Benim kötülüğünü mü istiyor arkadaşın?
Arkadaşım yalan at. Hayır, arkadaşım dedi ki her kıza aşık oluyor dedi. Öyle bir şey yok yani. Ben ilk kez bu oyunda birine aşık oldum.
Konuşmamdan mı aşık oldun? Neye mi aşık oldun?
Böyle ne bileyim çok yakın hissettim seni kendime.
Hmm.
Evet. Sen ne düşünüyorsun peki bu konu hakkında?
Konu hakkındaki düşüncelerim bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Şaşırdım. Mesela sizin evde ne yemek var?
Bizim evde ne yemek mi var?
Sana demedim ya. Bu araba kayıyor.
Ha o araba kayar ya. O buggy öyle.
Arkadaşı var mı sor.
Yani <laughs> Allah Allah. <laughs> Ya ne yapacaksın arkadaşı?
Lan sorsana lan.
Aa adam gördüm. Adam gördüm.
Adam var.
Sen sen burada bekle. Ben senin için öldürürüm.
Ben çıkıyorum. Eklerim seni, sonra oynarız.
Nereye çıkıyorsun?
Çıkacağım ya, işim var. Sıkıldım.
Harbi mi diyorsun?
Hı hı.
Peki biz ne olacağız?
Bir dahaki, bir dahaki elde görüşürüz.
He, daha konuşacağız mı bu konuyu?
Bakarız İbo.
Tamam.
Görüşmek üzere.